İztuzu Plajı ve Dalyan. Doğanın eşsiz mirası. Muğla'nın Ortaca ilçesine bağlı İztuzu Plajı, Dalyan'ın hemen yanı başında yer alan ve dünyaca ünlü doğal güzellikleriyle dikkat çeken bir bölgedir. Denizle tatlı suyun birleştiği bu benzersiz plaj, doğa severlerin ve turistlerin ilgisini çeken bir cennet köşesidir. İztuzu Plajı dört virgül beş kilometrelik incecik altın sarısı kumlarıyla sadece göz kamaştırıcı bir plaj değil, aynı zamanda nesli tükenmekte olan Caretta caretta deniz kaplumbağalarının en önemli yuvalama alanlarından biridir. Bu özelliği nedeniyle plaj bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana koruma altındadır ve çevre düzenlemeleri oldukça hassas bir şekilde yapılmaktadır. Kaplumbağaların yuvalama dönemlerinde Mayıs-Eylül ayları arasında plajın bazı bölümleri ziyaretçilere kapatılır ve bu sayede doğal yaşam döngüsü korunur. İnsan faaliyetleri ile doğal yaşam arasındaki bu uyum, İztuzu plajını benzersiz bir ekolojik bölge haline getirir. İztuzu'na ulaşım genellikle Dalyan Kanalı üzerinden yapılır. Sazlıklarla çevrili bu kanal, Dalyan'ın doğal güzelliklerinin tam merkezindedir. Kanal boyunca yapılan tekne turları turistler için unutulmaz bir deneyim sunar. Tatlı suyun denizle buluştuğu bu bölgede yüzlerce kuş türüne ve doğal bitki örtüsüne rastlamak mümkündür. Kanal boyunca ilerlerken mavi krabın tadına bakabilir, Dalyan'ın sakin ve huzurlu atmosferinde doğanın keyfini çıkarabilirsiniz. İztuzu Plajı hem yerel halk hem de ziyaretçiler tarafından büyük bir özenle korunmaktadır. Çevresel duyarlılıkla sürdürülen turizm faaliyetleri sayesinde bölgenin doğal yapısı bozulmadan korunmaktadır. Gündüzleri berrak sularda yüzüp güneşlenebilir, akşamları ise yıldızların altında eşsiz bir manzara izleyebilirsiniz. İztuzu Plajı ve Dalyan, doğal güzellikleriyle Türkiye'nin en özel bölgelerinden biridir. Caretta caretta, kaplumbağalarının yuvalama alanı olması bu bölgeyi sadece bir tatil destinasyonu değil, aynı zamanda bir doğa mirası haline getirir. Hem huzur dolu bir tatil yapmak